Ala seyyidina Muhammedin el-meb'uthi rahmeten lil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yemseskallahu bidurrin felâ kâşife lehu illâ hu. Ve in yuridke bi hayrin felâ râdde li fadlih yusibu bihi men yeşâ'u min ibâdihi ve huvel gafurur rahim. Sadakallahul azim. Yunus suresi 107. ayet-i kerime. Kâlen Nebiyyü aleyhisselam ve alem ennel umme lev ictema'at ala en yenfa'uke bi şeyin lem yenfa'uke illa bi şeyin kad ketebehu Allahu lek ve in ictema'u ala en yadurruke bi şeyin lem yadurruke illa bi şeyin kad ketebehu Allahu aleyk rufi'atil aklam ve ceffetis suhuf. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebiyyü aleyhisselam. Kıymetli kardeşler, hanımefendiler, beyefendi kardeşlerim, Cenab-ı Allah sohbetimizi, gecemizi hayırlara vesile eylesin. Amin. Bugün 24 Mayıs, 23 Şevval, birer günle takip ediyorlar. Değişecek tabi bu günler. Hicri günleri takip etmek istiyorsanız her gün bir cüz okuyun. O cüzü hicri takvime göre okuyun. O zaman hicri takvimi unutmazsınız. Mesela bugün 23. cüzü okuduk diyelim. Ayın kaçı? Şevval'in 23'ü dersiniz. Bir de hepinizi doğum gününüzü hicri aya göre bilmenizi teşvik ederim. Bendeniz 1405 Cemaziyel Ahir, 24 Cemaziyel Ahir. Geçen bakmıştım 1405, tabi oynamalar oluyor. 1985. Bir gün derste hocamız sordu. Doğum tarihin kaç? Dedim 13.03.85 miladi diyorsun. Ama hepimiz 1900 yılların çocuğuyuz. Farkında mısınız? 1900'lü yılların çocuğuyuz. 2000'den sonrakiler ayrı yani. Ha 1910, ha 1999. Koca bir yüzyıl 1900'lü yılların çocuğuyuz. İçimizde 2000'li yılların çocukları da var. Resmen bir yüzyıl. Yani biz Sultan Abdülhamid cennet mekanın vefat ettiği yüzyılda doğduk. 2000'den öncekileri söylüyorum yani. Mesela Efendimiz Aleyhisselam'ın zamanı ve bir sonraki zamanlardan bahsederken işte İmam-ı Azam Efendimiz'e yakın bir zaman. İşte Hicri 80'de doğuyor, 150'de vefat ediyor. 150'de İmam Şafii doğuyor ama 80 sene bayağı bir sene yani. Dikkat edin. Biz Abdülhamid cennet mekan ne kadar geride kalıyor? 1918. Dolayısıyla o 80 sene deyip geçmeyin. Neredeyse bir 3 ömür sığıyor.
İnsan çabuk yaşlanıyor. Eğer dolu geçiriyorsanız güzel oluyor. Eğer dolu geçirmiyorsanız şeyler yapmamış. Peki kayda değer ne yapmak lazım? İşte sohbet dinliyorsun. Bu çok güzel diye başlıyor.